Görünen de görünmeyen. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bütün nimetlerin sahibi Allah'a övgüler olsun. Kuşkusuz ki onun gücüne yetmediği hiçbir şey yok. Evet, şimdi ülkenin malum belalı putperest partisi, her yere put diken, bütün sapkınlıkları bir takım işte uydurma sebeplerle yanında duran, yani ülkeye gelmiş en büyük belalardan biri. Ülke azınca Allah o kadar imkan verdiği halde bunu işte dünya, yani kıtalara hükmetme gücü, o kadar zenginlik, servet, imkan verdiği halde bütün insanoğlunun genel hali olarak buna şükrünü arttırıp Allah'ın daha çok rızasını kazanıp daha faydalı, daha işler peşine düşeceğine, nihayet yine bozulmaya yüz tuttuğunda kibirlenme, işte şeytan ahlakı toplumu sarınca Allah çöküşü başlattı. Bütün ümmetle, bütün toplumların sonu var. Yıkılmaz, bizi kimse yenemez denilen toplumların bir Allah'ın <laughs> görünmeyen bir virüsle nasıl diz çöktürdüğünü, bir selle, gökten indirdiği bir suyla nasıl felç ettiğini, yani onları işte bir dolu yağmuruna tutup onları nasıl bir su şeyde yani bir karıncanın gibi nasıl çaresiz bıraktığını insan tanık oluyor zaten. Toprağını kaydırıp yerini savurduğunda altında o övündüğü, böbürlendiği mülkü, onun mezarı hatta şey oluyor, oradan artık cehenneme sürüleceği onun belası oluyor. Elbette bir de bunların hesap vermesi var. Bunlar en büyük acıların yaşanacağı zamanlar. Şimdi bu toplum bozulma yüz tuttuğunda toplumumuzu biliyorsunuz, Cumhuriyet'ten önceki halini söylüyorum. O kadar büyük imkanlar verdiği halde nihayet işte bela geldi. Bu bela işte toplumu İslam'ın çatısı konumdaki halifelik işte söküldü. Toplum işte kılık kıyafet gibi saçma sapan uyduruk, böyle hem uyduruk hem de tamamen şeytani bir dayatmayla, şeytani bir şeyi, şeytanın fısıltısını şeytani bir dayatmayla nasıl toplum böyle aciz bir hale düştüğünü, alimlere nasıl asıldığını, insanlara nasıl kesildiğini, işte önce asıp sonra sözde yargılamaların nasıl yapıldığını biliyoruz. Yani bunlar ortaya çıktı. Daha beteri çıktıkça insanın, yani insan bir yerden sonra eskiden ihtimal verirdin bilmeden önce.
Ama onlar deliller toplandı, artık açığa çıkıyor yavaş yavaş. Subhanallah. Bu sefer artık duyduğu şeyler insan inanmak dahi istemiyor bazı şeylere. Ama ne yazık ki yaşanmış gerçekler. Nihayet bütün bunların o zaman CHP diye bir bela Allah ülkenin başına verdi. Bir numaralı düşmanların, bir numaralı seni çökerten ülkeleri kuyruğuna yapışan, onları özenmeyi marifet sanan, yani senin düşmanlarını tutup uşaklarına giydirdiği kıyafeti giymeyi marifet sanan, onların şeytanın peşine takıldığı halleri açılıp saçılmayı medeniyet diyen, tamamen böyle şeytan ele geçirdiği düşünceler, fikirler, dayatmalarla toplum nasıl böyle artık ağlanacak hale düştüğünü, fakirlikten insanların kırılmasına, yıkılmasına, dökülmesine, işte böyle olmuyor, yani insanın aklını haline almayacağı kadar büyük kötülükler asırlar yılı süre geldi. Toplum Allah tekrardan halini düzeltmeden ona verdiğini değiştirmez ve nihayetinde bunun zulümden ibaret olduğunu insanlar fark etmeye başladığında işte buna karşı koymalar, ilk başta diktatörlük yayıldığı zaman işte az bir haythuyta korkan insanlar, işte bu cehalettir, işte bu gerçek diktatörlere yol vermektir. Yoksa ilk etapta gerçek bir ses, gerçek bir karşı çıkış gerçekleşse bu o raddeye gelmeyecek ve o raddeye Allah zaten senin zulme karşı durumun, haddini aşana karşı tepkine karşı göre de sana yol hazırlayacak. Nihayet bu sonradan insanlar canını ortaya koymanın şart olduğunu anladılar ama artık durumu öyle toparlamak elbette ki kolay olacak düzeyden çoktan çıkmıştı. Ve nihayet niceleri canını dahi verdi. Artık ilk başta en ufak haytten korkan insanlar sünepelik yaparak o korkunun, Allah'tan başkası korkmamanın şart olduğunu sonra da başlarına gelen yığınla musibetle böylece deneyimlediler. Ama onlar deneyimledi. Biz de bunları görüyoruz, işitiyoruz. Eğer biz de o deneyimi elde etmiyorsak, onlar bir cahilse bunu işittiği halde, bundan ders almayan, bunu gördüğü halde bundan ibret almayan 10 cahil 100 cahildir. Çünkü o daha onu yaşadı ve ondan sonra anladı. Sen gördün, onu anladığını, neye karşı neyi başına geldiğini anladın. Ve sen bugün başka birini başka bir versiyonla yol veriyorsan, sen onun, o insan bir dediğin birse sen bin cahil, bin akılsız, bin beter hale düşmüş oluyorsun. Şimdi bu konu çok Nereye geleceğim? Bugün putperest, yani put aşığı, put sarhoşu kişiler, insanları, hepimiz beşeriz, insanız. Hiç kimsenin gerçek anlamda Allah'ın ona verdiği harici bir tane dahi başarısı yok. Hiçbir tane. Ne ister dünyayı böyle tutup dünyayı, ya şu dünya şu anda ben en üst noktada örneği vereyim. Şu anda bir tane dünyaya bir koca bir gezegen yaklaşıyor. Ay büyüklüğünde diyelim. Tamam mı? Çarptığında dünya şey olacak. <laughs> Yani artık dağ, taş, her şey iç içe girecek. Altı üstü bir şey kalmayacak. Böyle bir tehlike var ve Allah bir kişi geliyor. Bunun işte örnek veriyorum bir takım manevralar, bir takım ilim bilgilerle bu tehlikeden işte dünyayı sıvıştıracak bir ilme sahip. İmkanın bunu yapacak şey var. O ilmi ona kim verdi? Allah verdi. Bu kişi bunu yaptığında sen tutup o kişiye o adam bizi kurtardı dersen sen müşrik olmuş olursun. Bak demiyorum ha, dünya kadar insanı savaşta cepheleri süren, kendisi arka tarafta keyif çatıp bin bir türlü oyun oynayan, bilmem işte baş düşmanın gizli iş tutan, sana sözde kahramanlık senaryoları yazan, böyle bin bir türlü kılık ne oldu belli olmayan hile, hurda, adaletsizlikler, insanları asmalar, kesmeler, dayatmalar, seçimsiz bir şekilde yıllar yılı diktatörlük yapmalar, bunları demiyorum ha. Böyle bizi biri yapmış, bizi bu adam olmasa kurtulmazdık diyen 5 milyon kere zır cahildir. 5 milyon kere kendini bilmez, ne yaptığını bilmez haldeki insandır ama bak en üst noktayı verdim. O kişiyi istersen öyle düşünün. Bütün dünya kül olacak, yani kül olacak, yanacak, kül olacak kadar bir tehlike geliyor. Bir kişi geliyor, işte diyor bunu şey yapıyor, formülünü söylüyor ve dünya o tehlikeden korunuyor. O tehlikeden koruyan Allah'tır. O formülü ona öğreten Allah'tır. Bunu bu bilinçle, bu idrakla konulara bakmazsan, insanlara bu şekilde değerlendirmezsen, bu şekilde değerlendirmediğin bütün insanlar bir putundur. Yani bu adam olmasa bizim halimiz ne olacak? Mevcut lider için en büyük put, en büyük şirk çeşitlerinden biridir. İşte biz başka lider bilmiyoruz. İşte bu adamın değerini bilmeliyiz, bilmem. Yani değer, bir insanın değerini bilmemiz, doğru iş yapan insanlara teşekkür etmemiz, saygı göstermemiz ayrı bir şeydir. Ama o ya sen, bu senin sayende oldu demek ayrı bir şeydir. Bu Allah sayesinde olan şeyi, bütün başarılar Allah sayesindedir. İnsan sayesinde dediğinde cehenneme gitmek için başka bir şey gerek yok sana. Başka günaha gerek yok. Başka diğer günahların senin cehennemde payını arttırılacak zaten.
Nihayetinde o CHP o kadar büyük bela bugün geliyor en pislik olan işte LGBT denilen zımbırtıyı takip ediyor. Şimdi gerçi bu LGBT pisliğini mevcut lider zamanında bir takım oy, bir takım çıkarlar doğrultusunda söz olarak desteklediğini, haklar tanınma tam olarak onun döneminde başladı biliyoruz. Son dönemde birisi buna karşı insanlar toplamaya çağırdı. Eğer bu samimi ise zaten insanlar sana yetki vermiş. Allah Allah. Bu samimi değil demek. İnsanlar zaten sana yetki vermiş. Sen ne istiyorsun yani? Ben sen bir şeye karşıyım. Halk da sana demiş karşı, biz de karşıyız. Al. Elinde yetki var. Ne derdin ne? Derdi ne? Sırf o karşı zıt partiyle şey yapmak için bir zıtlık olsun. Oradan bir insanları bir devşirme oy kazansın. Kendi safın bu. Bak onlar nasıl sapkın bir yerdeler. Kendi fiilen yasayla koruyor, tutuyor yasayı, hakları saçma sapan. Böyle bir şey hak verilir mi? Yani biri seni gelse şu anda ailenin ortasına bak, o insan için söylüyorum, herhangi bir insan için söylüyorum. Bak o ailesine bir hakaret yapıldı, ne kadar çirkin bir şey. Ne kadar büyük gücüne gitti değil mi? Sosyal medyayı kapatırım, işte şöyle yaparım, böyle yaparım. Bunu da konuşacağız ama bu gerçek anlamda zaten bir çocuk o istediğin kadar bütün dünya bir çocuğa küfür etsin, hakaret etsin. Çocuk onu anlamıyor ki. Bir insan orada çocuğa değil mesele, mesele senin onu kandıramaman ilk defa olan bir şey değil ki bu. Kendini bilmez ahlaksız insanlar tarih boyunca var zaten. Şimdi mi? Örnek veriyorum böyle ağır bir tepki şimdiye kadar vermedin, şimdi neden verdin? Esas sebebini konuşacağız birazdan. Yani bu o diktatörlük zamanında insanlar eğer ki az bir hayt huytundan tırsarsanız siz başınıza bela alırsınız. Bir insan diktatörlüğe götüren, yani belki farkında belki değil. Bu büyük oranda farkında da ama zaten uyarılıyor insanlar hiç olmasa bile kendi taraftarları cahillikten kırılan insanlar yanında dursa dahi yine bir takım insanlar bunun Allah sırf o kadar ağır bir külfet ona kendisi yüklememesi, insanlara zulmetmemesi için karşısına onu çıkarıyor kötü bir şey olduğunu. Nihayetinde bugün tam olarak o sapkınlığı destekleyen, keza bu da destekliyor. Bu üzerine hem destekliyor hem de insanlara hadi buna karşı birleşelim gibi insanlara yetki verdiği halde bir saçma sapan bir Bir yola başvuruyor. Bunun adını artık düşünün ne olduğunu yani. Bir insan elinde yetki var. Halk ona yetki vermiş. Onu kullanmıyor. Aksine yetkisini o sapkınlıktan yana kullanıyor. Ama diyor ki hadi birleşelim. Ne dersin buna? Şimdi bu konu yani nasıl hak olabilir ki bu? Yani bir gelip senin ailenin ortasında toplum demek. Toplum biz bir aileyiz. Yani biz sadece küçük bireylerden, işte evlerden oluşan değil ki, biz toplum olarak bir aileyiz. Sen senin çarşında, senin pazarında, senin ekranlarında ahlaksıza yer vermen demek, senin toplumun ortası, evinin ortasına birinin gelip ahlaksızca iş yapmasında razı olman demektir. Yani biri gelip senin ailede, senin evinin içinde gelip ahlaksızlığı yaygınlaştırmaya çalışsa buna izin verir misin? Böyle bir hak var mı? Dersin, tamam böyle bu da özgürlük olsun, bu da o kişi gelsin dilediğini yapsın der misin? Biz toplum olarak bir aileyiz. Biz hep beraber, Allah zaten toplumları bir bireyleri bir de toplum olarak değerlendiriyor ve şu anda her toplum ancak layık olduğuna, yöneticiye layık olduğu şeyi alıyor. Nihayet bu CHP'yi bugün o kadar rezil haldeyken işte insanlar büyük oranı gına getirmişken sırf ondan dolayı bugün nice insanlar mevcut lidere o sırf o bin beter olan gelmesin diye oy veriyorken onun tamamen Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeye kafirdir, zalimdir, fasıktır şeyini, ayetlerini işte tevil yapıyor, o yapıyor, bu yapıyor. Kendine zulmettiğini bilmez halde sırf işte daha iyidir. Oysa o mevcut lider dahil şu anda vekalet alan insanlar esasında krallığını, kendi menfaatini düşünmeyen, konumperest olmayan birini açıkçası görmüş değilim. Ve bu halde şu anda elbette kendi bakın mal varlıkları nasıl yükseldiğine, nasıl kibirlerine anlarsınız. Eğer anlamacınız anlamaksa, sömürülmek, aldatılmak, talan edilmekse layığınızı bulursunuz zaten. Daha beterini, daha da beterini görürsünüz. Uzak da olmaz. Şimdi sen bu mevcut lidere soruyorum. Yani sen amacın o kadar insanların bıktığı, o kadar büyük bela olan CHP'yi tutup insanları ona yanaştırmak mı? Yani tutup kendi bildiğin halde kuyunu kazmak mı? Evet, kuyunu kazıyorsun. Şimdi CHP kendine ağzını yalayıp hemen videoya atmış, o da sanki kendisi özgürlüğün şeyiymiş gibi, kalesiymiş gibi, ben istemez miyim, işte şöyle olsun böyle olsun, kimse kimseye karışmaz, herkes özgür olsun diyor. Ama tırnak içinde özgürlük benim istediğim gibi yaşarsan özgürsün. Onun özgürlük anlayışı bu.
Ben soyun diyorum, soyunacaksın. Giyinemezsin diyorum, giyinemezsin. Ben işte şunu yapacağız diyorum. Yani bana karışma. Beni de şey yap, benim istediğim gibi yap. İşte o zaman özgürsün diyor. Bu özgürlük mü? Yani bu durum buyken bugün işte insanlar, bak sosyal medya sadece sosyal medya değildir. Sosyal medya bu yine Allah'ın nurunu tamamlama sürecinin en büyük nimet, en büyük araçlarındandır. Yani bugün Allah subhanallah insanları bugün iki dünyasına alakadar eden en büyük olay nedir? Elbette ki akıllarıdır. Yani biz aklımız dahilinde daha iyi çalıştırdıkça iki dünyanın güzelliğini anlıyoruz, çözüyoruz, değerimize değer katıyoruz, her yönüyle gelişiyoruz. Bunu bize bugün sağlatan dünyanın her yerinden toplanan sözler subhanallah orada sergileniyor. Bugün nice bozuk fikirler orada sergileniyor. Arkasında Allah'ın bize öğrettiği subhanallah ayetlerle, delillerle, fikirlerle, hikmetlerle onlar bertaraf ediliyor. Yani açık ve seçik bir şekilde insanlar bugün senin dünyanın bütün üniversitelerini toplasan insanlara veremeyecek kadar büyük nimetler, büyük ilim kaynağına dönüşüyor. Zaten ben subhanallah dün o yerli medyayı kurun, İslam medyasını, orada bütün ahlaksızlıkları, çıplaklığı, her türlü pisliği yapanı derhal en ağır şekilde yaptırımlarla baştan en güzel şekilde tuğlalar döşeye döşeye gidin. O videoyu mutlaka izleyin. Buna keza bu da onun devamı gibi video zaten. Bu medyayı sen insanların o kadar iki dünyasını alakadar eden, insanların doğrudan hayatını alakadar eden şeyi tutup hayt ben keserim ha diyemez. Bir takım anlaşmalar, çalışmalar, işte şirketin işte birine verdiği hakkı sana vermemesini protesto etmek, ikaz etmek, onları korkutmak ya da alternatif aramak. Örnek veriyorum, Twitter senin istediğini yapmıyor vergi anlamında. Ama sen örnek veriyorum haklara sen tutup onun insanların hakkına saygı duyuyor. Yok diyorsun. Ben insanların o bütün bilgileri, belgeleri ne ben hükmedeceğim. Örnek veriyorum. Sen benim istediğim gibi bir şubem gibi çalışacaksın diyorsan bu bütün dünyada uygulanan politikası neyse onu tutman doğru olandır. İnsanlara kişilik haklarına saygı göstermesi elbette ki bak yani yalan, iftira, bot hesaplar, böyle çeşitli şeylere önünde ki engeller koyulması ki bu yönde zaten çalıştığını biliyoruz. Ayrı bir şeydir ama nihayet şey ayrıdır. Yani bunların ben işte insanlara tamamen kendi şey gibi çalıştırmam ayrıdır. Yani bunun ortası en doğru hali neyse o tespit edilir ve o anlaşmaya istenir. Yani bütün en üst noktada bir de ülkeye verdiği yetki, kendi diyelim ülkesi ne verdiği sana vermiyorsa alternatif ararsın. Ama ben hepsini kapatırım, fişi çekerim demen bu çağın en büyük nimeti olan gelişim çağı, akıl çağının, akıl çağı nedir? Ancak bilgiyle hareket etme, delille hareket etme, iman ettiğinde, inandığını da, inkar ettiğini de, sebep, neyi inkar ediyorsan sebebiyle, neyi anlıyorsan deliliyle idrak ede ede, aklını inşa ede ede, yanlışlarından arına arına bir dönem ve subhanallah bu sayı hızla artıyor. Bugün az bir azınlık, azgınların az bir azgın azınlığı, yani azgın azınlığa bakıp çoğunluk böyle iyiliğin, doğrunun, kendini gelişimin, faydanın peşinde olan insanlara içine katmak, bunun adı nedir biliyorsun? Bunun adı böyle el yazısına, kaleme uzanmak, ben bir diktatörüm yazıp altına imza atmaktır. Şimdi buna kendi taraftarı en başta olmak üzere birileri eğer ki buna yeteri, yani ses, bunu böyle bir saçmalık, diktatörlüğe varan bir süreci önünü açanların tamamı diktatör, bir diktatör kadar suçlu, zalim, azgın ve günahkardır ve toplumuna ihanet içindedir. İhanet içindedir. Zira toplumun en önemli şeyi gerçek anlamda değerlerini ayakta tutabilecek eğer bir kapı varsa, bir nimet varsa ona hep beraber sahip çıkmamız gerekir. Ve bu zaten bundan herhalde sürdürmeyecektir ki sürdürmeye çalışsa dahi başına bin bir bela alacaktır. Şimdi sebebine gelelim. Allah nurunu tamamlamayı hükmetti. Hiçbirinizi anlamadığı yerde aslında her biriniz evvela kendinizi yemeye başladınız. Bu partiler ve birbirinizi kuyusunu kazdıkça kazıyorsunuz. Tıpkı dünyadaki diğer ülkeler, yıkılmaz denilen ülkelerin birbirine uğraşması gibi. Çünkü Allah nurunu tamamlamayı hükmetti. Resulünü hak din hidayet üzere gönderdi ki bütün saçmalıkların, bütün uydurmaların üzerine dinini çıkarmak için. Bütün şeyinizle, gücünüzle, işte konumunuzla, neyse, neye güveniyorsanız, hep neyle saldırabiliyorsanız saldırın. Bakın bakalım kim galip, kim haklı, kim yalancı. Hepsi ortaya çıkacak. Allah'ın izniyle hiç anlamadığınız yerde Allah şu anda o bütün bozuk düzenleri sarstıkça sarsıyor. İnsanların gözünde akıllı, cahil olmayan, cahillikte direnmeyen insanların gözünde kimin ne olduğu apaçık.